Evet sevgili abonelerim, sevgili arkadaşlar, Egeyo Mete kanalı
Evet, çok güzel.
takipçileri, bir akşam daha sattık akşamına hoş geldiniz.
Yok da.
Hoşçakalın.
Egemeteyo'lar. Bu akşam ne yapıyoruz?
Benim saçlık yapıyor.
Sattık yapıyoruz. Kim kazanacak?
Kesinlikle ben kazanacağım.
Siz ikiniz de kaybetmeye mahkumsunuz. Bu sattığı Babayo kazanacak. Yaşasın Babayo. Evet. Evet, bu akşamki açık arttırımıza sattığı getirmek için
O da. O da.
önce sen. Oğlum daha sattığı getirmedik. Bak masamız boş.
Aa, doğru.
Gözlerinizi kapatın bakayım.
Ben bunu alacağım.
Sen, onda sopa yiyeceksin sen. Oo. Evet. Kapatın gözlerinizi, kapatın gözlerinizi, kapatın gözlerinizi.
Ne yapasın?
Evet. Sevgili abonelerimiz, sevgili izleyicilerimiz. Bu kutunun içerisinde sopa yiyeceksiniz Egehan. Bu kutunun içerisinde açık arttırmamızın büyük ödülü var.
Açın. Açtım.
Büyük ödülü var.
O boş vardı kızı.
Bakalım büyük ödülü kim kazanacak? Evet. Açık arttırmaya başlıyorum.
Açık açık.
Açık arttırmaya başlıyorum. Bu kutunun içindeki hediyeyi
Baby boy.
kim kazanmak istiyor bakalım.
Baba ne kadar gidiyor.
Ama çok güzel ve değişik şeyler söylemeniz lazım.
Vay.
Evet, bunu almak için ne veriyorsun Mete?
Evet. Odaya toplayacağım, banyo yapacağım. Suya kitabı düzelteceğim. Suyu düzelteceğim. Yonatı düzelteceğim. Bu da.
Sen iflas etmişler, Karadeniz'de gemisi batmışlar gibi. Niye böyle dinliyorsun? Niye enerjin düşük? Evet, Egeo, sen ne veriyorsun? Meteo daha çok şeyler verdi. Odasını topluyor, banyo yapıyor. Bir sürü şey söyledi değil mi babacığım?
Odanın yarısını o topluyor, yarısını da ben topluyorum.
Odayı toplayacağım başka.
Sonra bitti.
Ders çalışacağım. Zaten 19 Haziran'a bir şey kalmadı ondan sonra ya.
Hayır. Sat.
Evet. Satıyorum.
Sat.
Satıyorum.
Sat.
Bir de babaya eve soruyorum. Babaya sen ne veriyorsun? Çocukların düzelttiği odayı dağıtacağım.
Ay.
<laughs>
Oraya sat.
Çocukların kazandığı hediyeyi ben yiyeceğim. <laughs>
Oraya sat.
Evet, bu akşam enerjiniz düşük. Düşük olduğu için en enerjik olan Egehan. Satıyorum, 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 satıyorum.
Altta bir şeyler var.
Sat. Mete'ye sattım.
O ne?
Ne kazandın? Ne kazandın lan? Seyirciler görmedi. Dur göster, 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 göster.
Bakın.
Göster. Oğlum düştü ya. Reklam olmasın değil mi?
Evet.
Reklam olmasın. Gofret kazandık. Gofretin sahibi. Bizim çocuklar gofreti çok seviyor. Bizim eve bir sürü gofret gönder. Bizim çocukları gofret yemek istiyor. Kim kazandı onu? Kim kazandı onu? Meteo'ya kazandı. Meteo. Meteo'nun ker gofret hediyesi sevinci.
Ver onu bana.
Kavga başladı. Evde bir tane gofret olunca kavga başlıyor. Yavaş, yavaş. Evet, evet.
O gofreti kıracağım. Ver onu bana.
Çocuklar çok mutluyken içeriye kötü bir adam gelir. Bu benim, bu benim. Bu
Hayır. Verin.
bu benim, bu benim. Ama aha, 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 al hadi. Evet, evet, evet. Kavga yok. Kavga yok. Evet. Ama ne yapalım? Kavgalar bitsin diye kaybedene de bir tane Ülker gofret. Bakalım. Evet. Gofretleri buraya sakladım tabii. Tabii önce şey yapacağız. Ne yapacağız?
Dede.
Dezenfekte. Aslında
Gel gel.
firmalarda bu dezenfekteli gofret mi yapsalar? Ne yapsalar? Evet. Güzelce silip yiyebilirsiniz.
Deniz kuvvet.
Evet.
Ben seviyorum.
Evet, evet, evet. Abonelerimize ne söylüyorsunuz Mete?
Biraz sonra dedik. Yan katmak unutmayı.
Videomuzun sonuna geldik.
Evde kısa kıdıdır.
Evet, benim oğlan dedi ki size tercüme yapıyorum. Evde kalmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Tövbe. Ondan sonra abone olun. M T O.
Yo yo.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Tut. Evet. Evet. Videonun sonunu merak edenler yarınki videoyu izlesin. Görüşürüz.